Sana teşekkür etmek istiyorum.
Bunun için yemeğe çıkarmana gerek yoktu. İşimiz bu.
Bölmesene teşekkürümü.
Tamam.
Ömer, kendini tehlikeye attın sen. Ölümü göze aldın. Eğer sen oraya gitmeseydin biz Zehra'yı kaybedebilirdik. Zehra demişken orada ne hissettin? Sahada.
Nasıl yani?
Operasyon raporlarını inceledim. Aşağı yukarı Zehra'yı kaybettiğin yere yakın. Bir de bakanın kızının adı da Zehra olunca ne bileyim etkilenebileceğini düşündüm.
Bu soruya cevap vermeyeceğimi biliyorsun.
Şansımı denedim.
Başka bir arzunuz var mıydı efendim?
Şimdilik yok. Bu işlerin arkasında kim var biliyorsun değil mi?
Bulduğumuz dosyaların içinden işe yarar bir şey çıktı mı? Gökhan'ın şirkete çalıştığını ispatlayabilecek miyiz?
Belgelerin yazımında asıl bilgileri saklayan çözülmesi güç bir kripto dili kullanmışlar. Uzay ve Nazlı çalışıyor üstüne.
Hepsi şifreli yani.
Evet.
Ya şifreyi çözemezsek?
Şirketi çözmek için Gökhan'ı deşifre etmemiz şart. Gökhan'ın pisliklerini ortaya dökmek için de o belgelerin şifresini kıracağız. Merak etme.
Hı hı. İşte bu.
Ne oldu?
Gel gel. Yakından bak. Şu kelimeyi görüyor musun?
Köhne. Ne olmuş?
Evraktakilerle uyumsuz bir kelime. Bir de şuna bak.
Tavsiye. Bu da uyumsuz bir kelime.
Evet. Ve daha onlarcası. Her sayfada bir tane olacak şekilde.
Basım hatası olabilir.
Her sayfada mı? Bence çözmeye çalıştığımız şifre burada.
%1 ihtimal.
%1 bazen çok şey değiştirir Uzaycığım.
Cım.